Daha dur keke. Büyük parti için sizi bekle. Kaptan bizi sağda tükür. Ben derken memlekette 10 tane adam vurdun 10 tane. Beklemiş halim bu mu? Lan doğru konuş piç. Nere fırsat mı vereydin? Hakkıdır hakkını vereceksin keke. Asıl oyunanın başı Sami yok mu? Ona hakkını verecek. Sen kafayı sıyırmışsın. Hele şu çıktığımızın haberi bir gitsin. O zaman rengini belli edecek. Onun rengini sikim ya. Sen gelmişsin 50 yaşına Sana karışan mı var? Otur memlekette işte sevdası, Güçlenmemiz onun işine gelmedi ki Aynen öyle Bir denge kurayım dedi Anasını sikti bütün dengelerini amına koydu Ne bakın lan gevşek Böyle garip bir kapı açtırmalı filan Güç sakat bir şey ki. Kaldıramayan be. iyiler Sanki çıktı şimdi Bir sirkelenir kendine se